Ses şarkı söyletmek için kendi sesinizin ya da herhangi bir tanıdığınızın sesinin nasıl modellemesi yapılır? Öncelikle geçen videoda hazır olan modeller üstüne, yani ünlülerin modelleri üstüne ses şarkı söyletme işlemini göstermiştim. Bu videoda da o modellerin nasıl yapılacağını göstereceğim. O videoyu merak ediyorsanız üstteki kartlardan tıklayıp gidebilirsiniz. Şimdi bu videoda yine aynı siteye giriyoruz. Açıklamada yine linki bırakacağım ben. Aynı siteye giriyoruz ve çalıştır diyoruz. Yine de çalıştır diyoruz. Sonrasında bekliyoruz. Burada kodlar gelecek, bayağı bir şey gelecek. En son success diyecek ve aşağıda iki tane link verecek bize. Evet, şimdi iki tane link geldi. Alttaki linke tıklıyoruz ve giriş yapıyoruz. Bu siteyi zaten daha önceki videoda da gösterdiğim siteye gireceğiz şimdi. Siteye girdi gördüğünüz şekilde. Burada şu an hiçbir şey yok. Siz buradan train kısmına gelmeniz lazım. Train kısmına öncelikle buraya bir isim veriyorsunuz. Ben mesela kendi sesimi yapacağım. Besim ses dedim. Sonrasında buradaki kalan kısımları ellemiyorum. Buraya kendi seslerimizi yüklememiz lazım. Şimdi size tavsiye ettiğim ne? Göstereyim. Bakın Besim bir, Besim iki, Besim üç, Besim dört, Besim beş. beş tane W A V dosyası var burada. Bunların hepsi bir dakikalık benim ses kaydım. Herhangi yerden ses kaydı olabilir, önemli değil. Siz, ben de yani burada toplam beş dakikalık ses kaydı var. Sizde on on beş dakika olursa, hatta yirmi dakika olursa çok daha iyi sonuçlar elde edersiniz. Bende beş dakikalık var. Şu anlık sadece deneme için yaptığım için bu beşini yükleyeceğim ben. Ve bunları W A V'a çevirmeniz lazım. Hepsi iki dakika olur, bir dakika olur. Yani toplamda siz yirmi dakikalık yapacaksanız on video yapabilirsiniz. iki dakika, iki dakika, iki dakika. Yani on ses ka-, kaydı yapabilirsiniz. Bende beş tane var. Hepsi bir dakikalık, yani beş dakika. Şimdi bunları aç diyoruz. Ve bunların yüklenmesini bekliyoruz. Şimdi bunların hepsi download oldu gördüğünüz şekilde. Şimdi buraya da bir yazı gelecek. Onu bekliyoruz. Bakın şimdi beş files uploaded to işte dataset falan dedi. Bu yazı geldikten sonra process the dataset diyoruz. Bunu da bekliyoruz. Şimdi burada birkaç yazı daha yazacak. Şimdi end processes dedi gördüğünüz gibi. Bu dedi, bunu dediğinde geliyoruz. Buradan Harvest, Creep veya Mango Creep seçebilirsiniz. Burada kalite olarak konuşayım. Harvest en iyi kalitede çıkaran, Mango Creep orta, Creep de en düşük. Ama şöyle, eğer sizin çok fazla zamanınız yoksa Creep veya Mango Creep'i öneririm. Harvest biraz daha uzun sürüyor bunlara göre. Ben şimdilik Mango Creep'te yapacağım. Buradaki yüz yirmi sekize ellemiyoruz. Pitch Extraction diyoruz. Şimdi Pitch Extraction dedikten sonra diğer ekrana gelmemiz lazım. Şu ekrana gelmemiz lazım. Bu kodların yazılı olduğu. Ve burada aşağıya ineceğiz. Şimdi All Feature Done yazısını gördükten sonra yine buraya geliyoruz. Bunların tamamlandığını söylüyor. All Feature Done. Sonra şuraya biz iki yüz iki yüz elli arası olmasını önerdiğimiz bir yer burası. Bu işleme sayısını gösteriyor. Yani bunu ne kadar çok yaparsanız o kadar süresi uzar. En uzun süren işlem de bu. Ben bunu şimdilik videoda göstermek için iki yüz on yapayım. Yani siz de iki yüz otuz iki yüz elli yapmanızı tavsiye ederim.
Buradan bunu yaptıktan sonra train model diyoruz ve bekliyoruz yine. Bakın şimdi epoch bir, epoch iki, epoch üç diye saymaya başladı. Bunlar işte o orada seçtiğimiz iki yüz on, iki yüz otuz sayısının yani kaç tane olacağız. Siz burada iki yüz seçerseniz bu iki yüze kadar böyle sayarak gidecek. İşte iki yüz elli seçerseniz iki yüz elliye kadar sayarak gidecek. Sonrasında bunların hepsi iki yüz on tamamlandıktan sonra burada training is done diyor. Sonrasında işte the program is closed diyor. Tamamlandıktan sonra buraya geliyorsunuz. Burada da zaten bir şeyler çıkmış. Buradan train index diyorsunuz. Burada da biraz beklemeniz gerekecek. Bakın burada edit yazdığında bu işlem tamamlanmıştır demek. Download model diyoruz bir kez. Ve bekliyoruz. Burada iki tane dosya çıktı. Bunların ikisini de indiriyoruz. Şu an sesiniz modellendi. Sadece bunları birleştirip Drive'a yüklemek kaldı. Şimdi bu iki dosya indi, masa üstüne attım. Sağ tıkladım bunlara. Arşive ekle diyorum. Buradan R A R yerine zip seçiyorum ve buradan ne olur ne olmaz diye orada verdiğim ismi seçiyorum. En başta isim ses ismini. Bunları hiç ellemiyorum. Tamam diyorum. Ve burada zip haline getiriliyor dosya. Şu an sesimizi oluşturduk. Bu oluşturduğumuz sesi nasıl kullanacağımızı bir önceki videoda gösterdim zaten. O yüzden o kartlardan o videoya gidip izleyebilirsiniz ya da aşağıdaki açıklama kısmından sesin ne kadar benzer olduğunu göstermek için bir şey yapacağım. Şimdi denemek için hemen kendi sesimi kaydedeceğim. Merhaba ses deneme bir iki. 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 Gördüğünüz şekilde şu ses şu an böyle. Şimdi bunu dönüştürelim. Siz bunu tabii müzikle falan da yapabilirsiniz. Müzikle falan nasıl yapıldığını merak ediyorsanız kanalıma gidip bir önceki videoyu izlemeniz yeterli olacaktır. Ya da direkt aşağıdaki linklerden de ulaşabilirsiniz o videoya. Şimdi dinleyelim. Merhaba ses deneme bir iki. Merhaba ses deneme bir iki. Gördüğünüz şekilde sadece beş dakikalık ses kaydıyla ve orta düzeydeki ses modeliyle yaptım ben bunu. Siz bunu tabii daha üst düzeydeki ve daha uzun bir ses kaydıyla yaparsanız, yani ben beş dakikalık bir ses kaydıyla yaptım. Siz on beş yirmi dakikalık bir ses kaydıyla Harvest modeliyle yaparsanız çok daha iyi ses alacaksınızdır. Ses modelleme işlemi de aslında bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenebilir, yorum yapabilir ve abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.